Merhaba arkadaşlar, TUAS'ta bir yarışma programına daha hoş geldiniz. Bugün karşınıza Ali İhsan Varol olarak çıkıyorum. Hazırladığımız anime konseptli kelime oyunu yarışmasına hoş geldiniz. Bilmeyenler için kısaca bahsetmemiz gerekirse yarışmacılarımız onlara sunduğumuz tanımdan verilen kelimeyi bulmaya çalışacak. Harf alma hakları var. Her aldıkları harf yüz eksik kazanç sağlayacak. Oyun sonunda kimin en çok puanı varsa kazanmış olur. Haydi gelin yarışmamıza geçelim. Evet Umut Bey, ilk sizle başlıyoruz.
Başlayalım.
İlk sorunuzu açıyorum. Canlı bir varlığın kendi yaşam enerjisini kullanmasına ve manipüle etmesine izin veren bir tekniktir.
Harf alayım.
Ne?
Aa, ne? Hani hani biri bana ne böyle tahmin, yani tanımasa anlamam ne olduğunu mesela, değil mi sana hani?
Evet Umut Bey, iki yüz puanınızı aldınız. Evet. Özellikle birazcık böyle bir gizem ortamı yarattık sorularda.
Evet. Edebiyat konuşmuşsunuz ChatGPT ile anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet. Akşamleyin oturduk. Onunla sizin için özel özel sorular yazdık.
Bunu nasıl domaltırız?
<laughs> Sonraki soruna geçiyorum o zaman.
Sonraki.
Manga adaptasyonuna kurban giden, çocuk mezbahasından kaçmaya çalışan karakterlerin lideri.
Animeyi anladım. Promised Neverland.
Hı hı. Evet.
Harf alayım.
Harf veriyorum.
Harf alayım.
Harf verdim.
Aa, Emma mı?
Hemen kontrollerimizi yapıyoruz. Evet. iki yüz puan da aldınız Umut Bey.
Evet. Böyle böyle. Böyle böyle.
Yavaş yavaş.
Birikecek. Ya, ya hallolacak.
Yavaş yavaş.
Hallolacak.
Üçüncü sorunuzu açtım Umut Bey. Kimin strateji kurduğunu unut. Çünkü o geldiğinde oyun değişir. Saf gibi görünür ama en ciddi anları kahkahaya boğar. Melodik bir kaos, dansıyla internet trendi yaratmıştır.
Harf alayım.
Harf veriyorum. Size herhangi bir karakteri çağrıştırdı mı?
Hayır, harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım.
Harf verdim. İlk iki harfi çıktı.
Hala yok, harf alayım.
Harf verdim.
Chica mı?
Son kararınız mı?
Son kararım.
Evet, Chika'ydı.
Alaka seviyesi. <laughs> Ya ne alaka ya?
<laughs>
Hani abi.
Ya burada işte şeyi vermeye çalıştık. Love Wars'un oradaki.
Chica'nın Koga'daki tek şeyi komedi materyali olmak.
E tamam, zaten tamamen onunla alakalı verdik.
Ne alaka?
Kahkahalara boğuyor. E zaten bir ara Chica dansı da yaptı.
Saf gibi görünür.
Ya internette bir adam var, bin üç yüz gündür Chica dansı yapıyor eş bulabilmek için.
Melodik bir... Bulamaz öyle.
Bulamıyor.
Evet.
Tam bir de kız var biliyor musun, aynısını yapan.
E kız bulur mesela, kız bulur. Adam bulamaz.
<laughs> O da üç yüz gündür falan yapıyor.
<laughs> Beraber evlensen ne diyeyim yani, ben mi söyleyeyim bunu da?
<laughs> Sonraki soruna geçiyorum.
Geçerim, geçerim.
Dışarıdan sessiz, içeriden gökyüzü kadar parlak bir yer. Tellerin titreştiği, hayallerin yankı bulduğu sahne.
Harf alayım.
Harf veriyorum.
Harf alayım.
Harf veriyorum.
Harf alayım.
Aklınıza gelen herhangi bir anime var mı?
Hani müzik olduğunu düşünüyorum. K-On değil. Bocchi'den yer olabilir. Bocchi'lerin çıktığı sahnenin ismi neydi ya? Aa, Starry miydi galiba?
Harf. Evet.
İşte bu.
üç yüz puanınızı dördüncü sorunuzdan aldınız.
Ufak ufak. Ufak ufak. Acelemiz yok.
Şu an için toplamda sekiz yüz puanınız var.
Eyvallah.
Bakalım Taygen Bey'i yenmek için yetecek mi şu ana kadar topladıklarınız?
Göreceğiz. Göreceğiz. Benden daha dayanıklı bu konuda. Bu oyunu bilmiyorum.
Evet. Hiç izlememiş olmanız ilginç kelime oyununu.
Olmayınca olmuyor. Olmayınca olmuyor.
Yapacak bir şey yok. Beşinci sorunuza geçiyorum o zaman.
Geçelim.
Umut'un en sevdiği isekai. Mavili başkanımız mekanı ve ünvanıdır.
Şimdi Slime benim en sevdiğim isekai değil. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
<laughs>
Aa, ama Slime değil galiba. Harf alayım.
Harf veriyorum.
Harf alayım.
Harf verdim. Baş harfi çıktı.
Tensura değil. Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım.
Herhangi bir şey çağrıştırıyor mu şu an?
Aa, soy ismi Tempest.
Aynen öyle. Doğru cevap Umut Bey.
Bir kontrol ediniz bak. Kardeşim bu ne ya?
<laughs> Ben biliyorum o yüzden. <laughs> Böylelikle
Her şey, her şey hazır, her şey hazırlanmış, her şey tezgah. Evet, devam edelim.
<laughs> sizin için özel yaptık bu soruyu.
Eyvallah. Hiç gerek yoktu.
<laughs> beş soruda bin puan.
<laughs> Hiç gerek yoktu. Adam ona çok bile. Adam ona çok bile.
<laughs> Sonraki sorunuza geçiyorum o zaman. Kara kuşların uçtuğu kulüp. Bir devle bir cücenin önderliğinde kupalara yükselen gençler.
Haikyuu, H I Q değil.
Hı hı.
Karasuno. Karasuno.
Evet Umut Bey.
İşte bu. İşte bu.
Bildiğiniz yerden gelince çat diye cevapladınız.
Aa, severiz, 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 severiz. Güzel anime. İzleyin.
Soruları da görüyorsunuz. Sırf sizin için yaptık.
Eyvallah.
Sonra yorumu <laughs> yorumlarda yazmasınlar bana.
Artık ChatGPT her şeyimi biliyor.
Özellikle mala girin.
Gayet haklılar.
<laughs> Mala girdim. Özellikle sizden baktım.
Aa, yorumlar gayet haklı.
Geçen sefer bir kargaşa olmuş. Devam edelim o zaman yedinci sorumuza.
Devam edelim.
Darbeyi yutan ama geri veren bir beden. Her adımı duvar gibi. İçindeki suçluluk dışındaki kalkandan ağır.
Aklıma gelen tek şey Shield Hero. Bence alakası yoktur. Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım. Aynı harf geldi iki kez.
Harf verdim. <laughs> Evet.
Ee, harf alayım.
<laughs> Şansınıza harf verdim.
Harf alayım.
Herhangi bir başka anime canlanıyor mu? Zırh, kalkan, hani böyle şeyle alakalı.
Darbeyi yutan ama geri veren aa, hiçbir şey yok. Harf alayım. Harf alayım. Zırhlı dev.
Kontrol edelim.
Türkçe bir kelime beklemiyordum. Evet.
Evet, zırhlı devde.
Evet. Yine iki yüz puan.
Evet, gene iki yüz var.
Ben ve iki yüz puan.
Siz iki yüz puanları seviyorsunuz.
Severiz. Severiz. Ee, gram hani Türkçe beklemiyordum. Ama mesela darbeyi yutan ne alaka?
Ama işte darbeyi şey yapıyor ya, vurduğunda alıyor ya.
Ya bunlar boş edebiyat. Bunlar boş edebiyat ya.
Edebi bir dil kullan. <laughs> Tamam, bir dahakinde dümdüz darbe, darbeyi tutan yazacağım.
Aa,
O zaman sekizinci sorumuzu açıyorum.
geçelim abi. Soru şu olacaktı. Duvar yıkan kimdir?
Ellerden taşar, düşünceden doğar. Çoğu kişi onu formüllerle çağırır. Rudeus ve Sylphie ise doğal bir yetenek gibi kullanır.
Sözsüz büyü.
Hemen son cevabını kontrol ediyorum. Evet, tam bin puan aldınız bu sorudan.
Evet. Kafi bir var. Ben belki çekiliyorum. Yeter bu bana.
<laughs> Nasıl sizce soru?
<laughs>
Zordu bir, bir tık.
Zor. Evet.
Ama bildiniz.
Evet. Yaptık bir şey. Yaptık bir şey.
En zor sorulardan biri geliyor. Hatırlamıyorum gerçi hangisi olduğunu da. Ölüm kokusu sokak aralarına sinmiş. Kahramanlar ise kurbanla cellat arasında sıkışmış. Kimi zaman bir testere gürültüsüyle, kimi zaman bir göz kırpışıyla gerçeklik parçalanır.
Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım. Hani aklımda şey var ama emin olmak istiyorum bir tık.
Ne düşünüyorsunuz?
Hani testereden yola çıkıyorum. Hani testereyle ilgili kaç tane var? Bir tane var benim bildiğim. Harf alayım ama yine.
Harf verdim.
<laughs> Harf alayım.
Harf verdim.
Sondan ya. Chainsaw Man.
Dur, cevabınızı giriyorum.
Sondan bekliyorum o menü oluşturması için de önden geldi.
Evet, yedi yüz puan aldınız bu soru cevaptan. Chainsaw Man. Son sorunuza, final sorunuza geçiyoruz artık.
Hadi bakalım.
Kırmızı saçlı bir efsaneden emanet aldım. Vücudum elastik, midem geniş. Amacıma ulaşmam çok uzun sürüyor.
Aklıma şöyle bir şey gelmiyor. Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım.
Harf verdim.
Biraz daha verin.
<laughs> Bir tane daha verdim.
Bir tane daha alayım.
Aklınıza gelen herhangi bir karakter ya da bir şey var mı?
Şu an hiçbir şey, aklıma hiçbir şey gelmiyor. K- kırmızı saçlı bir efsaneden emanet aldım. Vücudum elastik, midem geniş. Incredibles geliyor. Incredibles'ın alakası yok. O yüzden e, harf alayım.
<laughs> Değildir. Harf verdim. Sanki bir isim çıkmıyor bu.
Yuduf, Yudolfo. Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım.
Harf verdim. Artık aklın geliyor mu?
Mon...
Çünkü iki yüz puan alacaksınız artık.
Alamayacağım galiba. Çünkü hiçbir şey gelmiyor. Harf alayım. Ha, Monkey D. Luffy. Okey.
Evet.
Eyvallah. Eyvallah.
Ne yazık ki bu cevaptan sadece yüz puan alabildiniz Umut Bey.
Ya aklıma hiç Luffy gelmedi ya. Aslında ben kırmızı saçlı efsaneden emanet aldım. Vücudum elastik, midem geniş.
Evet, şapkasını Shank'ten aldığı için oradan yazdık.
Evet, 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 evet. Eyvallah, eyvallah. Benim malım. Yapacak bir şey. Bana yazar, yapacak bir şey yok.
Evet. Sizin için özellikle son soruya koyduk ki büyük puan alın diye ama çok da beceremediniz.
Olmayınca olmuyor kader. Olmayınca olmuyor.
Bakalım Taygen Bey neler yapacak sizden sonra.
Aklıma hiç gelmedi. O pişirir büyük ihtimal. Biliyor bu benim şeylerini.
Evet, o çok izliyor. Tebrik ederiz Umut.
Eyvallah. Ne, ne alıyorum şimdi ben?
Bekleyeceğim yarışma sonunu. Bakalım Taygen Bey kendi roundunda ne kadar yapacak?
Oturunca farklı hissettiriyormuş.
Ne hissettiniz Umut Bey'i izlerken?
Umut Bey'i izlerken açıkçası hani hayatımda ilk defa bir kelime yarışına gelmiş bir insan görünümü aldım. Ee, ama kendinden emin bir şekilde soruları elinden geldiğince cevaplamaya çalıştı.
Biz de yardımcı <laughs> olmaya çalıştık elimizden geldiğince.
<laughs> Biz deme!
Yalan.
<laughs>
Biz deme! Ben de!
Hazırsanız o zaman sizin soru etabınızı açıyorum.
Açın.
Yato'nun beş birim için tuvaletim...
Yen.
Bu evet Taygen Bey.
Ben Umut'a Benjamin niyetini Umut'un kafaya vurdum az önce.
<laughs> Da, doğru, üç yüz.
<laughs>
üç yüz puanınızı aldınız Taygen Bey.
Şahane.
İyi bir başlangıç, sert bir başlangıç.
Kesinlikle biz sağlam basarım bilirsin Erto.
Evet, o zaman dört harflere geçiyorum.
Tamam geçelim.
Ekibin çığırtkanı, anime dünyasının en gereksizlerinden Axis dininin simgesi.
Bastım. Asta.
Emin, asla mı?
Asta.
Emin misiniz?
Emin.
Hayır.
Konusu bu oğlum, konusu bu.
Ha, ne?
Konosuba'dan Aqua'ydı.
Olur aynı geç.
Ebelik amı.
Sonraki beş harflere geçiyoruz.
Tamam devam.
Karakterin hem kaçış alanı hem de varoluş aracı olan bu nesne odasında saatlerce prova yaptığı ve sahnede kimliğini ortaya koyduğu eşyadır.
Harf alayım.
Harf veriyorum.
Harf alayım.
Harf veriyorum.
Bir tane daha harf alayım.
Harf verdim.
Harf alıyorum.
Harf verdim.
Bastım.
Tamamdır. Nedir?
Gitar.
Evet.
Nereden lan bu?
E, Bocci'de.
Hem var o. Bocci için çok edebi ya.
Ya senin ya senin yazacağım boş sorularını ya.
Hani bir şey diyeceğim. Dostoyevski mi hazırladı kardeşim bu soruyu? Bu nasıl bir Bocci sorusu?
Bu
ChatGPT diyor ki Dostoyevski tarzında bunu açıkla bana.
Ha, hani harbi suç ve cezayla bana şeyi anlat. Bocci'yi anlat.
Rasko, Raskolnikov.
Neyse.
<laughs> Bocci ve
Harbi biraz, birazdan çıkıp şeyi tokatlayacak herhalde. İşte şey Ryu'ya beş kopek atacak falan değil mi?
altı harflerden devam ediyorum o zaman.
Tamam devam edelim.
dokuz yüz yirmilerin Avrupa'sında geçen bu gizem dolu seri çözülmeyen vakaları zekasıyla aydınlatan genç bir kız ve Japon bir öğrencinin dostunu merkeze alır.
Harf alayım.
Harf verdim.
Durduruyorum.
Tamamdır.
Gosik.
Kontrolümü sağlıyorum.
Öyle demiyor bu arada.
Evet.
Türk, Türk Telekom şeyi sanki.
<laughs> Harbi.
<laughs> Müşteri hizmetleri.
Evet Taygen Bey, doğruydu.
Uhu! Emin olayım diye aldım bu arada harfi.
<laughs>
Dedim şimdi gittin gene botçiyi falan bu şekilde anlattıysan dedim gene taklaya gelmeyelim.
Hayır, hayır, bizim bütün sorularımız tamamen ekibimizce dikkatlice yapılmıştır. Her soru ki
Ekibimiz Can, Berk, Allah, anime kızları. Ekip bu galiba.
Chat G P T.
<laughs> Chat G P T. İki kişi. İşte Can'la Berk'le bölünüyorlar. Dört kişi oluyorlar. Tek kişilik dev kadro.
size bu soru şartları sağlamış elimizden geleni yapıyoruz.
Vallahi elinize kolunuza sağlık, ne diyeyim.
<laughs> Tamamdır. yedi harfli sorunuza geçiyorum.
Geçelim.
Üniversitelerin kaçış noktası hem de tutkunun kaynağı. Dalgaların altında bir başka dünya.
Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım.
Harf verdim.
Harf alayım.
Harf verdim.
Durduruyorum.
Nedir cevabınız?
Okyanus. Ya o kadar Grand Blue'yu aradım ki şurada. Hani direktman şeyi beklemedim. Okyanus gibi bir kelime gelmesini beklemedim ya.
O zaman sekiz harfli cevabınıza geçiyorum.
Geçelim.
Bir zamanlar Kual'ın orijinal büyüsü olan bu saldırı Kual uyutulduktan sonra akademi sayesinde sıradan bir saldırı büyüsüne dönüşmüştü.
Harf alayım. Adını unuttum. Harf alayım. Durdur.
Durdurdum.
Zol... Zoltrak.
Evet Taygen Beyciğim, bu zor bir soruyu doğru cevap bildiniz.
Ya bunun adında direktman şarkısı var. Şarkı çok güzel zaten. Frieren'in bence en iyi hani tema müziği de. E, aklıma gelmedi ya Zoltrak çat diye.
dokuz harfli son cevabımıza geçiyorum.
Tamam.
Ölülerin ruhlarının teste tabi tutulduğu bu bar, atmosferi ve duygusal gerilimiyle izleyici hem huzursuz eder hem düşündürür.
Desperate değil. Harf alayım.
Harf veriyorum.
Desperate değil çünkü sığmıyor. Harf alayım.
Soruyu tam tamam
Hayır. Ben bunu nereden hatırlıyorum? Kuardesim gibi bir şeydi galiba.
durdurmak ister misiniz ya da harf almak?
Bir tane daha harf alayım. Abi bu... Hiç hatırlamıyorum lan.
Harf almak ister misin?
Harf ver, harf ver, harf ver. Queen Desim mi acaba? Tamam dur dur.
Durdurduk.
Queen Desim diyorum.
Evet, doğruydu Taygen Bey.
Oğlum çok zor lan bu. Bunu nereden hatırlayacağım?
on harfli cevabımıza geçiyorum o zaman.
<laughs> Tamam geçelim abi.
Yarım bir makasla okkalla tepe yönetimini sorgulamaya başlayan bir kızın hikayesini anlatır.
Kill la kill de.
Giysiler güç durdurduk.
Dur dur. Kill la kill.
Evet doğru Taygen Bey.
Bu nasıl dokuz harfliymiş ya? <laughs> Ha on harfli değil mi?
on harfli bu. Bu on harfli.
dokuz harfli sığmadı, ondan şey kaldım.
dört dört sekiz on.
<laughs>
Evet hani lan ay, kafamda sayıyorum on var, dokuz harfli demedim mi diye düşünüyorum.
Çil çilla. Evet.
Yok on.
Neyse tamam, ben dokuzu uydurdum herhalde o zaman, tamam.
Evet.
Neyse kill kill evet. Soruyu da okutmadım ama.
on bir harfli cevabımıza geçiyorum.
Ha geçelim abi.
Uzuvları metalden, yüreği pişmanlıkla dolu dövülmüş, cebinde taşıdığı simgeyi kaybettiklerini hatırlatır.
Aman hocam. Full Metal Alchemist de.
Kardeşinin çıktığı yolda sadece bedenleri değil, parçalanmış bir geçmişi de onarmaya çalışır.
Evet.
Bir tane harf alayım.
Hatırlıyor musun?
Hangisi olduğunu. Durduruyorum. Alphonse değil bu. Edward Elric.
Evet Taygen Bey.
Tamam. Harfi şeyden dolayı Alfonso'yu mu istiyor acaba diyerekten bir bakayım dedim.
Son sorumuza geçmeden önce şey yapayım.
Ha.
Son sorumuz birazcık zor.
Tamam.
Haberiniz olsun.
Acele etmeyeceğim. Bir dakikam var.
Evet.
Rahat rahat yayacağım kendimi.
Geri zaten şu an puan olarak geçtiniz Umut Bey'i.
<laughs> Koydum.
Ben oynamayı bilmiyorum kardeşim. Ben bir soruya bir dakika
Abi senin kardeşim senin Türkçen, senin Japoncan, İngilizcen yok. Ben ne yapabilirim?
alakası yok.
Abi sen kötüsün.
Abi oyun bozuk. Bu kadar harf istememen lazım.
Abi hayır. Abi istediğin kadar isteyebilirsin ya.
Kolaylaştırıyor. Abi sen gitarı dört harf isteyerek buldun.
Abi sen hiç abi sen hiç Doktor Sto yok. Neydi lan oradaki şeyin adı?
Tamam. Taygen Bey zaten gitardan sadece yüz puan kazandı.
Ha.
Tamam ya, saçma.
Abi
Tamam, yüz puan.
Harf isteme sınırı olsun.
istediğim kadar isterim, sana ne?
Ne bileyim.
Abi sana ne, istediğim kadar isteyebilirim, sana ne ya?
Abi on soru var. on, on harf isteme sınırı, sınırı olsun toplam.
Abi bak Doktor Strange bu yarışmayı gayet güzel yönetiyor. Adamın kurallarına saygı duy biraz.
Artık yok deme.
Artık
Artık yok.
Deme. Bak
yok ne yazık
On,
demek ki tek
ki.
on yerine neydi?
harf.
İbrahim diye bir abi geldi galiba.
Evet.
Ben izlemiyorum, bilmiyorum.
İsmi, soy ismini ben de hatırlamıyorum.
Ben de hatırlıyorum. Onun hatta şeyi var. Sitcom'u var galiba.
Evet.
Neyse tamam, devam edebiliriz abi.
Buradan da Ali İhsan Varol'u saygıyla analım.
Ben çok severim. Bayılıyorum.
Evet.
Doktor Strange'de de dehşet benziyor.
Son sorunuza on iki harfli cevabınıza geçiyorum.
Geçelim.
Ana karakterimizin gövdesi olmayan ama onunla özdeşleşmiş. Bunlar üvey babasından tarafından yapıldı. Sıradan bir silah değil, içinde bıçak, içinde öfke, içinde intikam var.
<laughs> Ateş seni çağırıyor. Sorunun devamı da bu galiba. <laughs> Harf alayım. Bu ne ya?
Peki siz ne sorduğunu anladınız mı öncelikle burada?
Burada karakteri soruyor galiba.
Emin misiniz?
Değilim.
Çünkü başta...
Animeyi soruyorsa animeyi de bilmiyorum. <laughs> Hani bir, bir çocuk anlamadım sorudan. Ana karakter gövdesine ait almıyor ama onunla özdeşleşmiş. Bunlar üvey babası tarafı. Ya yapılan zımbırtıyı soruyor galiba.
Evet.
Sıradan bir... Ya silahın adı da ne ki lan bu? Harf ver bakalım. Bir ton harf isteyeceğim bu arada. Kafam rahat çünkü şu an.
Tamam.
Ver ver ver.
Şöyle söyleyeyim, e, basit düşünerek cevap verin.
Hmm. Ver. Sen bana dört tane daha harf ver. Ver. Durduruyorum.
Tamamdır.
Bundan sonrasını da düşüneceğim. Bilmiyorum. Hala çıkartamadım çünkü. Nereden acaba? Otez bir şey Allah.
Dediğim gibi basit düşün. Dediğim gibi soruya bakın ve basit düşünün.
Ya direktman adama hiçbir silah adı gelmiyor ya.
Ben buldum.
Tebrik ediyorum abi. Ana karakterimizin gövdesine ait değil ama onunla özdeşleşmiş. Bunlar üvey babası tarafından yapılmış. Sıradan bir silah değil. İçinde bıçak, içinde öfke, intikam var. Vallahi aklıma hiç bıçak, kılıç ve intikamla alakalı gram kılıç bir şey.
Size peki çıkan harfler herhangi bir şeyi çağrıştırıyor mu?
Otez bir şey olla değil mi?
Evet.
Protez kollar. Protez kollar.
Cevabın, cevabınız bu mu?
Evet bu.
Evet Taygen Bey, cevabınız doğru.
Yuppi.
Dororo'daki ana karakterimizin elleriydi.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Aslında bence yanlış sayılabilir bu soru. Dororo'yu daha güncel isteyen, yani izleyen birisi söylesin de. Çocuk protez kolu geç direkt şeysiz doğuyor. Uzunsuz doğuyor gibi bir şey var yani.
Evet. Evet. dört bin yedi yüz puan aldınız Taygen Bey bu yarışmada.
Hmm, zaten e, şey toplamda alabileceğimiz en fazla puan yedi bin beş yüzdü galiba değil mi?
Evet.
Eh yarısını geçmişiz en azından. Fena değil, fena değil. Allah bereket versin. Şey sorusunda patladım ya. Aqua sorusunda çok acele davrandım.
Biraz da dinleseniz orada zaten sonunda biz size Aksis'i söylemiştik.
Ama ben gram hatırlamıyorum ki Aksis'i ya. Tam dinin mensup olduğunu hatırlıyorum da Black
Dinin tanrıçası direkt zaten.
Oğlum, tam Black Clover'da din yok.
Evet.
yok mu? E kitap var.
Yok din Black. Kitaplar şeytan kitaplar.
Ha onlar din kitabı değil mi?
Yani.
Ha tamam o zaman.
Onlar büyük kitaplar yani şans kitapları falan.
Eyvallah.
Onun dinle alakası yok.
Umut Bey birazcık çalışmamasını kay- <laughs>
Umut'u <laughs> Umut'a koydum.
Ha, Ben
Bu sefer benim Umut Bey'e yardımcı olabileceğim bir şey de yoktu. <laughs>
bak oyunun mantığı böyle saçma.
Bak, bak şart, bak şartlar doğru olduğunda, hakkım yenmediğinde patır putur yeniyorum. Geçen yarışmaları hatırlatırım bak. Geçen yarışmalarda bütün haklarım yendi.
Bunlar bunlar yalan.
Bak yan, yanlış bak yanlış kapaklar getirildi.
Abi ben oyunun mantığı bana saçma. Oyunun mantığı saçma. Oyunun mantığı yanlış.
Bak yanlış kapaklar getirildi.
Oyun bozuk.
Yanlış cümleler getirildi.
Ya.
Bak hak hakkaniyetle tasarlandığında nasıl tokatlıyorum. Oğlum bak balkondaki süpürge düştü. Düşün, öyle bir ihtişam, öyle bir kudretliyim.
Evet, TUAS'ı bir birbirine düşürdüğü videonun daha sonuna geldi.
<laughs> Harbi.
Bu maçın rövanşı olacak. <laughs>
Eğer kelime oyunu hoşunuza gittiyse bir sonraki için videoyu beğenin, abone olun, bize yorumlarda söyleyin.
Cumartesi gelin siz.